Arkadaşlar merhaba. Esra şu an bizim kajuyu aşıya götürdü. Ben de ondan istifade gittim hemen. Şöyle bir elbise aldım bir tane mağazadan. Şaka yapacağım şimdi ona. Evet arkadaşlar, Esra geldi. Bakalım şimdi kapıdan içeri girdiğinde neler olacak.
Çok sıcak ya, o da sıcak. Ne oluyor be?
Yaptırdın mı aşısını?
Ne o? Ne o pembe pembe?
Bir şey değil.
Bir şey var ya. Yiğit çıkarır mısın? Ne o? Sen ne unuttun burada?
Bir şey unutmadım be. Vallahi bak. Çıksın şu.
Çıkar mısın? Çıkarır mısın onu bana? Çabuk çıkar onu bana. Göreceğim. Bak bak bana sinir geliyor bak. Bak bana çok fena sinir geliyor bak.
Hareketlere bak ya.
Çıkar onu.
Bir şey değil hayatım.
Bak çıkar dedim. Bak geliyor bak cingırı kopartırım, çıkar onu.
Ulan 40 yılın başına bir sürpriz yapayım, elbise alayım dedim. İçine ediyorsun hemen ya.
Bakacağım, ver bakayım. Elbise mi aldın? Nereden aldın?
Kodun lan.
Nerede bunun etiketi? Nerede etiketi yeni aldıysan?
Esra hediye.
38 beden. Bir dakika. Bu 38.
Sen 38 giymiyor muydun?
Ben 38 mi giyiyorum?
Kaç giyiyorsun?
Ben 36 giymiyor mu? Ve sen her gittiğinde bana hep 36 almıyor musun? X'im almıyor musun? Sen bu detayı nasıl atlarsın onu söyle. Çünkü bu başkasının değil mi?
Ulan vallahi bak değişim kartı falan var, gel buraya.
Ben sana bir şey demiyorum. Nerede onlar?
Gitti. Aklım çıktı gitti <laughs> gidiyorsun diye ya.